Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Peyman. Bugün sizlere e, Discord'un açılmasıyla ilgili ve neler yaşandığını, neden kapandığını ve ne yapmanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Hazırsak hemen başlayalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Discord uzun neredeyse, yani tam tarihini hatırlamıyorum ama iki bin yirmi dört yılında mı ne Ka- kapanmıştı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani, yani bayağı bir beklemiştik ve dün ya da dün müydü birkaç gün mü ne önce Discord cidden açıldı arkadaşlar. Ve inanmayanlar için ben gönderi de paylaştım zaten. Evet, gönderiden paylaştım ve en güvenli siteden paylaşıldı ve paylaşıldı, yani bu doğru arkadaşlar. Ve arkadaşlar E-Devlet'te de artık Discord'un kapalı olduğu gözükmüyor. Yani bu yüzden artık Discord açıldı arkadaşlar. Yani artık bir oh çekebilirsiniz. Sonuçta artık Discord açıldı, yani artık rahatız. Ama arkadaşlar cidden gayet bir uzun süre bekledik. Yani neredeyse şu, şu iki bin yirmi dört yılından kadar bekledik. Ama her zaman da dedikleri şey şuydu. Uzun, işte görüşme halindeyiz, görüşme halindeyiz, görüşme halindeyiz. Nasıl bir görüşmeyse yani o kadar uzun, o kadar bekledik ki nasıl görüşme bu amına koyayım. Hani bayağı bir olay yaşanmıştı ama sonunda Discord sonunda açıldı. Ama tabii ki de arkadaşlar o Discord kapan kapandığında bayağı bir olaylar yaşandı biliyorsunuz ki bazıları V P N'le girmeye çalıştı. Hatta bir aralar V P N'le girmelerinden dolayı V P N en en çok yükletilen uygulamalar arasına bile girmişti yani arkadaşlar. O kadar yani olay yaşanmıştı. Peki Discord'un kapanma sebebi neydi? Neden kapandığı hakkında hemen şöyle size bir açıklayayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Discord çocuk istismarından dolayı kapanmıştı arkadaşlar. Bu yüzden Discord kapanmıştı. Yani ne, ne, ne zaman zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar Türkiye yani böyle bir ülke. Bir şey, bir uygulama kapansa, çok popüler bir uygulama. Örneğin Instagram'ı da kapatmışlardı. Bir hafta sonra mı ne açıldı? Instagram, Roblox, Discord gibi uygulamalar kapanınca biz çocuklarımızı işte ne bileyim güvence altına alıyoruz gibi şeyler söylüyorlar. Yani nasıl bir güvence yani arkadaşlar? Adamlar resmen bize takmışlar. Her şeye güvence altına aldığımızı söylüyorlar. Hatta arkadaşlar bir haber çıkmış. Doğru mu bilmiyorum ama doğruysa onun videosunu da yapacağım. Habere göre on altı yaş altındaki çocuklara da sosyal medya yasağı getirilecekmiş. Öyle şeyler söylüyorlar. Bilmiyorum doğru çık doğruysa eğer onun, on, onunla ayrı bir video yapacağım. Umarım doğru değildir. Yani bize galiba bayağı bir takmışlar arkadaşlar. Hani bayağı bir olay çıkmıştı. Tabii ki de arkadaşlar artık ee, biliyorsunuz Discord'da da göt veren pa- Özür dilerim, göt veren panelciler oluyordu biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, bunlar da artık Discord ee, Türkiye ile artık e, veri veri bağladığı için arkadaşlar artık yani o panelciler hiçbir şey yapamaz. Yani bana göre artık bana göre yani bir bok yapamazlar arkadaşlar. O yüzden rahat rahat olabilirsiniz. Bence artık bir bok yapamazlar. Bana öyle geliyor. Çünkü Discord'da Türkiye artık veri bağlanmasına girdiği için muhtemelen hiçbir şey yapamazlar. Peki arkadaşlar ne yapmalıyız? Arkadaşlar ee, bu Discord panelcileri biliyorsunuz bunlar devam edebilir. Yani Türkiye veriyi bağla, bağla, bağlasa bile yüksek ihtimal bunlar gene bir şeyler yaparlar arkadaşlar. Ben bu, bu, ben bu piç panelcilerden bekliyorum. Lütfen arkadaşlar kişisel bilgilerinizi, yani normal bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Çünkü bunlar yani hem size bir zaman kaybı olur hem de ne bileyim yorulursunuz, o olur bu olur, bayağı bir şey yaşanır. O yüzden arkadaşlar bence verilerinizi bağlamayın. Özellikle bu oros, şimdi küfür etmek istemiyorum ama bu panelcilerden dolayı. O yüzden e, kişisel bilgilerinizi de paylaşmayın. Şimdi gelelim diğer konumuza. Discord biliyorsunuz ki arkadaşlar kapandıktan sonra geri açıldı. Instagram'da da aynısı oldu arkadaşlar biliyorsunuz. Kapandı. Ee, Instagram'da bir kapandı şöyle. Ondan sonra bir hafta sonra mı ne açıldı. Ee, ama hala Roblox açılmadı biliyorsunuz ki onun da bir haberi vardı. Roblox kapanmıştı. Yani haberlere bile çıkmıştı. Hatta herkes Roblox'taki ne bileyim işte karakterlerini, onu bunu her şeyini istiyordu. Biliyorsunuz öyle bir şey çıkmıştı. Ee, Roblox'ta neredeyse yani ya en son hatırladığım sekiz yedi ay mı ne boyunca kapalıymış. Yani bence Discord kapandığına göre bence Roblox, yani işte kapandığını diyorum. Kapanıp açıldığına göre bence Roblox da açılmalı. Bence bu herkes için daha iyi olacak. Yani bildiğin Roblox'taki oynayan çocuklar bildiğiniz protesto ediyor arkadaşlar. Roblox'umuzu geri verin açılsın diye. Yani umarım Roblox da açılır. Yani Discord şey olduğuna göre, açıldığına göre bence Roblox da açılır arkadaşlar. İçimde öyle bir his var. Umarım açılır. Açılır diyelim. Ee, bu video zaten çok daha uzun bir video olmayacak. Kısa bir video olacak. Dediğim gibi arkadaşlar Discord hele şükür açıldı ama bayağı bir bekledik cidden. Ama bu Discord'un kapandığı zamanlarda bayağı olaylar oldu. Panelciler çıktı. V P N uygulamalar arasında en çok yüklenen uygulama oldu falan. Bayağı bir şey yaşandı ama en sonunda açıldı. Umarım Roblox da açılır diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Yani Roblox açılırsa muhtemelen herkes çok sevinir. Umarım açılır diyelim yani arkadaşlar, ne bileyim, ne diyelim.
Umarım açılır. Neyse arkadaşlar, ben de artık videomu yavaştan bitiriyorum. Dediğim gibi Discord açıldı. Bir oh <laughs> çekebilirsiniz. Vallahi ben de ilk başta gördüğümde şaşırdım. Nasıl açıldı lan? Hatta ben bile güvenmedim. Yalandır diye sonradan öğrendim. E-Devlet'te gözükten sonra E-Devlet'te gözük Hayse neyse işte gördüm E-Devlet'ten pay erişim engeli gözükmediğini. Ondan sonra işte güvenli sitelerden paylaşıldığını görünce ben de bir ayrı mutlu oldum. Umarım e, Roblox açılır diyelim. Videomu bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.